Şimdi elektrikli golf arabalarıyla Tac Mahal'e doğru gidiyoruz. Neden elektrikli golf arabalarıyla gidiyoruz derseniz, Hindistan'da hava kirliliği çok fazla olduğundan ve bunun Tac Mahal'in beyaz mermerlerine zarar vermesinden korktuklarından dolayı Tac Mahal'in belirli bir kilometre yakınına kadar normal araçlarla gelebiliyorsunuz. O noktadan sonrasını çevreye daha az zararlı olan elektrikli arabalarla gidiyorsunuz. Tac Mahal dünyanın 7 harikasından biri olduğundan dolayı çok fazla turist çekiyor. Hindistan hükümeti de bacasız sanayi olan bu eserin üzerine titriyor. Yolda giderken biraz daha bilgi vermeye devam edelim. 73 metre yüksekliği ile İslam türbe mimarisinin en önemli eserlerinden birisidir. Mimarları Mimar Sinan'ın talebelerinden Mehmet İsa Efendi ve Mehmet İsmail Efendi'dir. Yapımı 22 yıl sürmüştür. Sadece mezar değil, bahçe, havuz, mescit ve benzeri bölümlerden oluşan büyük bir yapıdır.
Şimdi Tac Mahal'e geldik. Aslında çoğu insan Hindistan'a sırf bunun için geliyor. Ben de bugün burada olduğumuz için çok mutluyum. Şu anda sıcaklık 46 derece. Buraya girmeden önce yarım litre su <laughs> içtik. Ama o kadar çok dehidrasyon oldu ki su bitti gitti.
मैंने क्या कहा, अब तो इस पर depend है। Please good photo there, ये चाचा है।
Now we are at the Taj Mahal. It's what I was really, really waiting for a long time. Unbelievable. I swear it's unbelievable. Ferit, take a look at me. Do it again, please. Okay, go on. Do you have anything to tell me? Because now we are...
Sana aşkımın simgesi olarak Tac Mahal'i yaptırdım.
Oh.
Ama sen ölmeden yaptırdım. Esas olan zaten ölmeden yaptırabilmek.
Okay, can you tell us about the story of this building?
Şah Cihan mıydı?
<laughs> Yes. And Mümtaz Banu.
Şah Cihan'ın çok sevdiği eşi Mümtaz Banu. O kadar çok seviyormuş ki 14 tane çocukları varmış.
And she was the third one, right?
Ve üçüncü eşiymiş.
Okay. But I think it's not because he loves her so he built this one. It's because Mümtaz Banu wanted him to build such a building, right?
I'm not sure.
Okay, that's the story. While they are getting married, Mümtaz Banu asked her husband to, if she dies before him, she wanted him to build such a beautiful building that until the last day of the world, everyone will come and visit her cemetery. Okay, that's the first request. And the second one, he will never get married again. Will he get married again?
Maybe.
Maybe. <laughs> Now that she's gone, he could do.
Adam ya, adam kral ya. Adam padişah ya. Niye kilitliyor ki adamı?
Arkadaşlar, ben niye İngilizce konuşuyorum, niye böyle bir saçmalık yapıyorum derseniz,
Yok. Hem İngilizler için hem İngilizce bilenler için, yani tüm dünyaya hitap ediyoruz.
bizim şeyimiz, director'ımız Ferit. Dolayısıyla o ne derse ben onu yapıyorum. Ferit bana dedi ki sen İngilizce konuşacaksın. Yani benim İngilizcem o süper iyi diye değil. Oh, by the way, look at this blue water.
Gel bu tarafta. Water blue değil.
<laughs> Niye bunu yapıyor?
Muhtemelen sıcakta.
Kameramız bayılıp duruyor arkadaşlar. Evet, işte Ferit dedi bana şey yapacaksın diye.
Herkese hitap edeceğiz ondan dolayı.
Ama
Ben Türklere hitap edeceğim, sen yabancılara hitap edeceksin.
henüz sıfır follower. Ay, Ferit yine yapıyor ya.
Arkadaşlar bugün aşık oldum.
<laughs> Teknik arızalar yaşıyoruz.
Bu muhtemelen sıcaktan ya.